Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Kıyır kıyır ağızda dağılan görüntüsüyle ve lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Misafir sofralarını, gün sofralarını süsleyecek harika bir lezzet. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine eritmiş olduğum bir su bardağı tereyağımı alıyorum. Ben tereyağı kullandım. Siz dilerseniz katı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine klasik su bardaklarıyla bir su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Bir çay bardağı mısır nişastasını da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kabartma tozumu da ilave ettikten sonra bir su bardağı ince çekilmiş cevizimi ekliyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine devam ediyorum. Benim kurabiye hamurum toplamda iki buçuk su bardağı un aldı. iki su bardağı unumu ilave ettim. Yarım su bardağı unumu da kontrollü bir şekilde azar azar ilave ettim. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü ekleyelim. Evet, kalan unumu da ilave edip güzel bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti, kıvamı inanın muhteşem oldu. Çok bereketli, bir o kadar da lezzetli, inanın harika bir tarif. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, hamurumu şöyle bir iki dakika güzelce yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumu bu şekilde sıkıyorum. Kıvamı güzel olmuş. Hiç bekletme yapmadan büyük bir beze alıyorum. Ben böyle hamur matının üzerine serdim. Elimle açmış olduğum kurabiye hamurumun üzerine buzdolabı poşeti serdim ve her tarafının eşit kalınlıkta olması için merdane ile şöyle üzerinden bir iki tur geçtim. Sonrasında böyle bir kare kurabiye kalıbıyla kurabiyelerimi şekillendirip tepsime alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Kenarından çıkan parçaları tekrardan toparlıyorum ve tekrardan açma işlemine devam ediyorum. Evet, bütün kurabiyelerimi aynı şekilde yaptım, hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi bir büyük bir de küçük tepsi kurabiye çıktı. Gerçekten çok bereketli. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma pişmeye gönderdim. Kurabiyelerim pişerken ben de pul çikolatalarımı benmari usulü eritmeye geçiyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Toplamda on beş dakikada pişirdim. Ve eritmiş olduğum çikolatalarımı ilk sıcaklığı geçmiş olan kurabiyelerimle buluşturuyorum.
Ben böyle bir fırça yardımıyla kurabiyelerimin her tarafına güzelce sürüyorum. Böyle çok pratik oldu açıkçası. Siz dilerseniz kurabiyeleri çikolataya bandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Evet, bütün kurabiyelerimi yaptım, hazırladım. Yine pul çikolatadan bu şekilde sıkma torbasına koydum, erittim arkadaşlar. Ve kurabiyelerimi bu şekilde süslüyorum. Videomu uzun tutup sizi bunaltmamak adına kısa kısa geçiyorum. Malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Hazırlamış olduğum kurabiyelerimi şekilde görmüş olduğunuz gibi bir kürdan yardımıyla bu şekilde şekillendiriyorum. Evet, bütün kurabiyelerimi aynı şekilde hazırlıyorum. Kurabiyelerin üzerine döktüğüm çikolata donmaması için bir taraftan kahverengi çikolatayla e, uzun şeritler oluşturuyorum. Bir taraftan kürdanla şekillendirme işlemi yapıyorum. Hepsini aynı anda yapmadım açıkçası donmaması için. Video ne kadar kısa olsa da gerçekten uğraştırıcı bir tarif oldu. Ama görüntüsü, lezzeti inanın her şeye bedeldi. Yapmanızı şiddetle tavsiye ettiğim harika bir kurabiye tarifi oldu. Evet, bütün kurabiyelerimi yaptım, hazırladım ve üzerlerini, daha doğrusu köşelerine bu şekilde Antep fıstığıyla süslemeler yapıyorum. Ve hazırlamış olduğum kurabiyelerimi şöyle bir beş on dakika dinlendiriyorum. Üzerinin çikolatalarının donması için. Havalar soğuk olduğu için şöyle bir beş on dakika balkonda beklettim.
Siz dilerseniz buzdolabında da bekletebilirsiniz. Ve üzerinin çikolatası donmuş olan kurabiyelerimi şu şekilde iç dokusunda sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten lezzetli mi lezzetli, harika bir tarif oldu. İnanın pastaneden almış olduğunuz kurabiyelere taş çıkartır derecede o kadar lezzetli. Evet, siz kurabiyelerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.